Kürşad Zorlu, Türk Devletler Teşkilatı tarihi kararlara hazırlanıyor. Türk dünyasının çatı kuruluşu Türk Konseyi geçtiğimiz yıl Türk Devletler Teşkilatı adını almış ve Özbekistan'la Türkmenistan'ın katılımlarıyla tüm bağımsız Türk devletleri tek bir kuruluşta bir araya gelmişti. Biri dışında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Şimdi K K T C Türk Devletler Teşkilatı'na resmen üyelik başvurusunu yaptı. Bu konuyu ilk olarak bu köşede sizlerle paylaşmıştım. Genel Sekreterlik başvuruyu üye ülkelere ulaştırdı. Her bir ülkenin kararı önemli olacak. Son ve en güncel bilgi olarak Kazakistan ve Azerbaycan'ın teklife onay verdiklerini ilettiler. Özbekistan ve Kırgızistan'la görüşmeler sürüyor. Pek muhtemel ki bir sorun olmayacak ve Kasım ayında liderlerin ortak kararıyla K K T C teşkilata gözlemci üye olacaktır. Türk Devletler Teşkilatı Zirvesi on bir Kasım'da Özbekistan'ın Semerkant şehrinde yapılacak. Dönem başkanlığı da Özbekistan'a geçecek. Bu zirvede ana tema kesinleşmemiş olsa da ekonomi, ulaştırma ve ticaret ön planda olacak. Ağustos ayı sonunda Ekonomi Bakanları toplantısı yapılacak. Türk halklarının ortak kökeni ve bunun halklara anlatılması için tamamlanan kitaplar üye ülkelerin onayından geçti. Bu konuda özellikle sakalar üzerinde çalışmaların hız kazanması kararlaştırıldı. on bir Kasım'daki zirvede Ali Şir Nevai ödülleri ilk kez sahiplerini bulacak. Bir diğer önemli anlaşma, hizmetler ve yatırımlar hakkında serbest ticaret anlaşması imzalanacak. Bu belge iç ticaretin artırılması için önemli. Eşyalar dışında hizmet ve yatırımlar gümrüksüz değiştirilebilecek. Bu ortak gümrük birliğinin önceki aşaması. Orta koridorun faaliyete geçirilmesi için gümrüklerde kolaylık sağlayacak bir anlaşma da masada olacak. Bu koridoru ve Türk dünyasına etkilerini başından bu yana yazıyorum. Türk Konseyi bunu ana koridor olarak görmek istiyor. Kombine ulaştırma anlaşması imzalanabilir. Diğer koridorlara göre iki bin kilometre, deniz yolu açısından da on beş gün gibi bir vakit tasarrufu sağlayacaktır. Yine Türk Yatırım Fonu kurucu anlaşma metni de imzalanacak. Taslağı hazırlandı. Yeri ve merkezinin neresi olacağı da önemli hale geldi. Kırgızistan'ın Bişkek olması yönünde ciddi bir beklentisi var. Özbekistan ve Kazakistan, hatta tüm ülkeler bu fonun merkezinin kendi ülkelerinde olmasını arzu ediyorlar.
Son karar devlet başkanları zirvesinde liderler tarafından verilecek. Turizm ve tarım alanında da adımlar atılacak. iki bin yirmi iki iki bin yirmi altı strateji vizyon belgesi imzalanacak. Ayrıca yirmi dokuz Eylül iki Ekim arasında Bursa İznik'te dördüncü Dünya Göçebe Oyunları gerçekleştirilecek. İznik bu açıdan özel seçilmiş bir yer. İznik'in alınmasında Kırgız kardeşlerimizin o dönem katkıları olmuş ve Kırgızistan atlılarının desteği İznik'in alınmasında büyük rol oynamıştır. Burada bir Kırgız şehitliği var. Oyun türleri ve oyun kuralları konusunda mutabakat tamamlandı. Güzel bir güncel haber de paylaşalım. Dünya Göçebe Oyunlarına iki bin yirmi dört yılında Kazakistan ev sahipliği yapacak. Bu oyunların açılışının da devlet başkanları tarafından yapılması planlanıyor. Pek muhtemel Türk Olimpiyat Oyunları adını alabilir. Son olarak güvenlik ve askeri kapsamda bir anlaşma gündemde. Haziran ayı sonunda üye ülkelerin Milli Güvenlik Kuruluşu başkanları Türkiye'de bir araya gelmişti. Profesör Doktor Kürşad Zorlu, Habertürk. Sevilay Yılman, bir şehir efsanesi üzerinden seçim planlanır mı? Muhalefetin bir baskın seçim ihtimaline karşı pozisyon almasını gayet akıllıca bulduğumu, ancak bu pozisyonu alırken Erdoğan artık çok yıprandı, bitti, kim çıkarsa çıksın karşısına seçimi yüzde yüz alır rehavetiyle planlama yapmanın kendileri açısından pek hayra alamet olmadığını da söyleyerek başlamak istiyorum yazıma. Evet, bu argüman seçmeni şu an mutlu, geleceğe dair umutlu edebilmek için kullanılacak bir argüman olabilir. Ama bunu yaparken bir yandan da bunun gerçekliği olmayan bir şehir efsanesi olduğu akıllardan çıkartılmamalı. Ne yazık ki öyle olmuyor ama. Bazıları seçmeni motive edeyim derken kendilerini öyle bir kaptırmış durumda ki bu efsanenin doğru olabileceği fikrine, hani neredeyse seçimi kazandık zafer bizimdir filan diye ilana çıkacaklar. Oysa ki yok öyle bir şey. Tamam, mevcut atmosfer aleyhine gibi görünebilir Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Ki öyle de. Daha önceleri de defaatle yazdım söyledim. yirmi yıldan beri ilk defa kaybetmeye bu kadar yakın Tayyip Bey. Hakikaten de ciddi risk taşıyor önümüzdeki seçim o ve partisi açısından. Ancak buna mukabil unutulmaması gereken çok önemli bir ayrıntı da var. O da Erdoğan'ın tam bir seçim kazanma makinesi olduğu gerçeğidir. Bugün kaybetmeye çok yakın gibi olabilir ama yarın seçim satına girildiğinde aleyhine olanları pekala lehine çevirebilir bu makine. Yapmadığı şey değil bu keza. iki bin on beş yılında altı ay arayla yapılan iki genel seçimi hatırlayın lütfen. Siyaset derslerinde apayrı bir başlık altında okutulması gereken bir süreçtir o süreç.
Özetle kabul edilsin ya da edilmesin, hem siyasal hem de duygusal zekası çok yüksek bir lider Erdoğan. Öyle hamleler, manevralar yapar ki kampanya başladıktan sonra bırakın çekirdek seçmenini topyekün geri kazanmayı, muhalefetten bile oy çalabilir. O nedenle kaybetti, bitti vesaire diyenlerin büyük bir hezeyan, büyük bir yanlış içerisinde olduğunu huzurlarınızdan not olarak düşmek istiyorum. Bu tezimi hangi siyasetten, görüşten, partiden olduğu da mühim değil. Erdoğan'ı tanıyan, bilen, doğru analiz edebilen tüm siyasilerin, gazetecilerin, akademisyenlerin, araştırmacıların da kabul edip hakkımı teslim edeceklerini düşünüyorum. Çünkü doğru tektir. Onlar da biliyorlar Necmettin Erbakan gibi bir siyasi dehanın tedrisatından geçmiş ama vakti geldiğinde o dehayı bile alt etmeyi başarmış ve sonrasında da adını Türkiye siyasal tarihine yirmi yıl boyunca girdiği genel ve cumhurbaşkanlığı seçimini kazandı ve tek başına iktidar oldu şeklinde yazdıran bir aktör olduğunu. Yani eğer kafaya takarsa, rakibi veya değil, siyaset sahnesinde kim varsa sulu götürüp susuz getireceğini. Not, Muharrem İnce'nin en büyük sorunlarından biri buydu mesela. Kendini öyle inandırmıştı ki rakibinin kaybedeceğine, Giresun mitingi dönüşünde uçaktaki sohbetimizde Erdoğan'ın kazanma şansının güçlü olduğunu ifade ettiğimde küçümsemişti tezimi ve alaycı bir tavırla aynen şöyle demişti. Siz fazla abartıyorsunuz bu Erdoğan'ı Sevilay Hanım. O kadar güçlü bir figür değil yahu. Erdoğan dönemi kapandı artık, bitti. Anketler ne kadar gerçekçi? Birçoğunu gerçekçi bulmam ama yine de çok çok merakla takip ederim seçim araştırmalarını, anketlerini. Niye gerçekçi değil diyorum? Çünkü araştırmaları yapan firmaların birkaçı hariç diğerleri öyle ya da böyle bir siyasal partiye angaje. Kimi siyasi ikbal peşinde olduğundan, kimi ise cirosunu artırma derdinden. Çok az araştırma şirketi var, objektif olarak araştırmalar yaptığına inandığım. Bunlardan biri Metropol Araştırmadır. Şirketin araştırma sonuçlarını daha steril buluyorum. Sahibi Özer Sencar'ın analizlerini de daha doğrucu. Bir de klişe, bugün seçim olsa kime oy verirsiniz soruları yerine seçmenin nabzının doğru tespit edilebilmesi adına daha sinsi sorular yöneltiyor Metropol. Mesela son araştırma. Çok çarpıcı geldi sonuçları. Tek soruyu iki farklı kitleye sorarak çok kritik bir meselenin cevabını almış seçmenden. Soru şu: muhalefetin Cumhurbaşkanı adayını beğenmezseniz ne yaparsınız? Önce tüm seçmenlere sorulmuş, cevaplar şöyle. Muhalefetin adayı kim olursa oy veririm yüzde kırk, sandığa gitmem yüzde on iki nokta dokuz, Erdoğan'a oy veririm yüzde kırk iki, fikrim yok, cevap yok yüzde beş nokta iki.
Bir de sadece muhalif seçmene sorulmuş, orada da sonuç şöyle olmuş: muhalefetin adayı kim olursa oy veririm yüzde elli sekiz, sandığa gitmem yüzde on sekiz nokta bir, Erdoğan'a oy veririm yüzde on altı nokta dokuz, fikrim yok, cevap yok yüzde altı nokta dokuz. Yani değerli okurlarım, bu tek soruyla Metropol araştırması muhalefetin Erdoğan bitti, karşısına kimi koysak kazanır mottosunu çürüye çıkartmış. Özetle seçmen diyor ki, seçim öyle çantada keklik filan değil kardeşim, ne koşulda olursa olsun adayın kim olacağına bakarak oy kullanacağım ki bu koşullarda sorulduğunda, yani en iyi koşullarda dahi seçmenin ancak yüzde kırkı aday kim olursa olsun oy vereceğim diyor. O yüzden muhalefet en doğru adayı bulmak zorunda, buna mecbur. Aksi halde kaybederler bu seçimi de. Ve uyarayım, böyle bir durumda sorumluluğu olan siyasilere bunun bedeli seçmen tarafından da ağır ödetilir. Bir kez daha, bir şans daha verelim deyip vicdan filan yapmazlar, bunu da minik bir uyarı notu olarak iliştireyim. Sevilay Yılman, Habertürk.